Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Furkan ve bugün sizlerle e, kasa açılım videosu yapacağız arkadaşlar. Sunucu otuz ikiye girerek başlayalım abi. Gecenin saat kaçı biliyor musunuz şu anda? üç kırk ikisi abi. Bugün canlı yayın açamadık. Tabii ben bugün diyorum ama bu video ne zaman yayınlanır hiçbir fikrim yok. Fatih kasası falan filan. Özel teklifimiz gelmiş. Abi geç bu işleri diyoruz. Fatih kasası açacağım ve güzel bir haberim var. Kral desteği. Yani bu Razer serisinden gelirse eğer gelecek diye biliyorum. beş adet rastgele kart demiş, yaygın, seyrek, nadir kartlar çıkmazmış. Sadece elit destansı ve efsane nadirliğinde kartlar çıkabilir demiş. Materyallerimizi gösterelim. Açmayacağım abi bugün. İhtiyacım olduğunda yapacağım. Ee, kasa
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Yeniçeri bir adet padişah kasam var. Ee, bir adet de sadrazam. Sadrazamdan bir sınırsız çıkartmamız yok abi. Yeniçeri'ye geliyoruz ve Yeniçeri'den şöyle dört bin, şöyle bir dört bin açmasaydım iyiydi sanki bir tık. Vezir açtık bir tık ve bıraktık. Bir de Fatih açıyorum. yedi bin beş yüz X P. Abi böyle başladık ve sıçtık demektir bu. Ee, sunucu bir en dolu olan sunucularımızdan bir tanesine gidiyoruz. Ve buradan bir tane de padişah açıyorum. altı bin zula parası. Artı bir de vezir açıyorum bu sunucuda. üç bin zula parası geldi. Ee, sunucu dokuz. İkinci en dolu sunucum şu anda, yani gözüken. Hemen bir Fatih kasasıyla başlıyoruz. on bin zula parası artı bir daha yirmi beş bin artı bir daha yirmi bin ve bırakıyoruz abi tadında. Tadından yenmez. Vartolik sana bir mesaj gönderdi diyor. Merak ettim şimdi ama bakamayacağım. Ee, sunucu abiler kırka geldik. Çanta dedik. Bir tane açtık abi. on bin. Bir tane daha açtık abi.
Sikem vuracağım yani. Sülalesine saydıracağım. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Oo. Ee, ee.
beş bin. Abi Fatih kasası çok ya. Millete sınırsız çıkıyor. Bize çıkmıyor. Sunucu dört abi. dört de güzel bir şeydir benim için. Şuradan çıkartıyor muyuz sınırsız? yirmi beş bin. Çıkartıyor muyuz? Çıkmıyor abi. Çıkmıyor. Para çıkıyor. Para da güzel şey tabi de. Ne yapacağım karıştı. Abi bir de rekabet sunucusunda tamam diyelim, çanta diyelim ve kasalardan abi son ikiye girdik. Son iki çok önemli şimdi. Güzel bir e, şey çıkması lazım.
Hani böyle ne bileyim. Artık vermesi lazım. Artık bir hak ettik. on bir tane açtım abi. Neden? Hani yani. Neden bir tane sınırsız çıkmaz ki bana? Biz mi şeyiz ki? <laughs> iki yüz yirmi yedi bin zula paramız oldu abi. Bir tane sunucuya gireceğim. Hangi sunucuya girsem? Hangi sunucuya? Abi buradan bir de seksen birinci sunucuya girelim. Neden bilmiyorum. Son Fatih kasamı da burada açıp bitiriyorum abi. yedi bin beş yüz X P. Yine bir sınırsız çıkmadı. Güzel. Evet, en heyecan verici kısma geldik şimdi. Asıl şuradan güzel bir şey çıkarsa sunucu ikide açmadık mesela.
E tabii ki arkadaşlar, dur açam. Elimle açam. Açtım gördüğünüz gibi.
Çanta dedik. Kral destemizi açıyoruz abi. Bakalım, ilk defa açıyorum ben de hayatımda. Çöp abi. Buna markette kaç para istiyorlar bakalım. Ee, kasalar. Pardon, desteler. Abi bu normalde bir adeti dört bin dokuz yüz za. Şimdi ben bundan beş adet açacağım. Yani yirmi dört bin za'lık bir kısmını açacağım. Abi bu bu kadar para veriliyor bu oyuna değil mi? yirmi dört bin za. Şu anda yaklaşık bir hani yirmi dört bin za satılmıyor ama yaklaşık bir fiyatı yirmi altı yirmi yedi buçuk lira gibi bir şeye denk geliyor. Abi verilmez bence.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
<laughs> Evet. Oo, elit geldi. A W P Razer dürbün çıktı. Bunu bir S S alalım abi. Şunu da açalım mı? Açalım mı? Açmayalım ya. İçimden gelmedi. Burada bir elit çıkarttık. Bence bir tane daha açarız. Bir elit daha geldi. F N F Razer yeşil lazer geldi. Bir tane daha açıyorum abi. İki elit birden. Abi be. Hani bu kadar heyecanlandıktan sonra moralim bozuldu gerçekten şimdi. Neyse abi. Sunucu otuz ikimize bir daha gidelim ve çanta diyerekten son destemizi artık açarak bitirelim. Gel oğlum güzel. Glock on sekize Razer Kill S C. Hani kullanmadım bir silah ama bir tık iyi gibi. Gözümden kaçan bir şey olduysa bilmiyorum. Ee, bunlar böyle. Kasalarımız bitti abi. Bunları açmaya gerek duymuyorum zaten.
Evet. Bakalım bugün markette neler varmış. Silahlar, kasalar. Materyallere gelelim abi. bin materyal bir artı bir varmış. Çakalım abi. Yeter abi. Ee, bu videomuz bu kadar abi. Laser garantili kral deste diyor. Bakalım bunda ne veriyormuş. beş tanesi otuz dört bin can. Hani abi verirse verir oyun. Vermezse alınmaz bence. Bugünlük böyleydi arkadaşlar. Ne diyelim? Diyecek bir şey var mı? Abi bu hafta ha, var. Bu haftalarda şu anda sınav haftasına yavaştan girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ben videoyu ne zaman atarım, ne zaman editlerim, ne yapabilirim, editler miyim, arka bir müzik mi koyarım, ne yaparım bilmiyorum. Ee, yayınladığımda muhtemelen ya sınav oluyor olacağız ya da artık pazartesi günü, bilmiyorum yani. <laughs> Bir şekilde bize giriyor olacak gibi geliyor. Abi inşallah yüksek notlarınız olur. Güzel e, alırsınız. Derslerinize çalışın. Abi bir yerlerde olmak lazım illa bir şekilde. Ee, ne bileyim ya. İşte dersinize <laughs> çalışın da başka bir şey yapmayın abi. Dersinize çalışın, oyununuzu oynayın, çayınızı için abi. Gezin, tozun. Bu kadar. Ee, arkadaşlar beğenin, abone olun demeyeyim artık ben bu videoda. İçinizden geliyorsa beğenirsiniz, içinizden geliyorsa kanalıma abone olun. Ee, ailemize katılırsanız mutlu oluruz. Abi kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Ve görüşürüz.